Beşiktaş sezon başında Wolfsburg'a altı milyon euro ödeyerek Vaclav Cerny'yi kadrosuna katmıştı. Çekyalı futbolcuyla otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavele yapıldı. Kontrada ayrıca artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, kısa süre içinde tribünlerin sevgilisi haline geldi. altmış birde kenara geldi ancak son iki lig maçında yaşananlar, kafaları karıştırdı. bir sıfır kazanılan Kayserispor sınavında Cerny yetmiş dokuzda kenara geldi. iki iki biten Eyüpspor karşılaşmasının altmış bir dakikasında Çekyalı futbolcu yine oyundan alındı. Yıldız oyuncunun bu sebeple moralinin bozulduğu öğrenildi. Ayrılık talebi Cerny kenara geldiğinde Eyüpspor mücadelesi bir ila bir devam ediyordu. Eğer önümüzdeki haftalarda da Çekyalı futbolcunun durumu değişmezse, ayrılık talebinde bulunabileceği konuşuluyor. Hatırlanacağı üzere yakın tarihte bir Rafa Silva olayı yaşanmıştı. Portekizli Yıldız, tekrar forma giymek istemeyince gitti.